Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dünyanın en kolay ve en lezzetli yemeklerinden fırında patatesli tavuk tarifim var. 5 adet orta boy patatesin kabuklarını soyup dilimliyorum. Çok fazla ince dilimlemeyin. Sosu için yarım çay bardağı sıvı yağ, 1,5 yemek kaşığı salça, 3 yemek kaşığı yoğurt, 3-4 diş rendelenmiş veya ezilmiş sarımsak, tuz, karabiber ve kekik de ekleyip sosunu iyice karıştırıyorum. Çok lezzetli bir sos oluyor. Mutlaka fırında tavuk yemeklerinizde deneyin. Sosumu hazırladıktan sonra tavuk bagetlerini sosla iyice buluşturuyorum. Tavuk baget yerine tavuk pirzola veya kanat da kullanabilirsiniz. Tavukları iyice sosa buladıktan sonra tepsiye diziyorum. Tepsiyi çok az sıvı yağ ile yağladım. Sonra sosun içine patatesleri ekleyip iyice karıştırıyorum. Tavukların yanına patatesleri diziyorum. Kalan sosu da ziyan etmeden üzerlerine döküyorum. Üzerlerine dilimlenmiş 1 adet domates, 1 adet biber ve 1 adet kuru soğanı diziyorum.
Islatmış olduğum yağlı kağıdı üzerine kapatıp 200 derece fırında pişiriyorum. Tavuk ve patatesler iyice yumuşadıktan sonra üzerindeki yağlı kağıdı alıp kızarması için bir 10 dakika daha fırına koyuyorum. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir yemek oluyor. Mutlaka deneyin. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup zili açarsanız tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.